Merhaba arkadaşlar. Ee, Bu videomuzda da for döngüsünü işleyeceğiz. For metodunu, döngü metodunu. Ee, For döngü metodunu çok uzun tutmayacağım bu videoda. Ee, Çünkü bundan sonraki diziler bölümünde, diziler metot bölümünde videosunda aşağı yukarı iki video olacaktır. O bayağı bir uzun olacak. Orada zaten sürekli for döngüsünü işleyeceğimiz için daha iyi pekiştireceksiniz. Bu videoda bir iki örnek yapıp bir de ne amaçla kullanıldığı hakkında bilgi vereceğim. For döngüleri bizim programlamaların en temel yapılarından bir tanesidir. Yani olmazsa olmazlarımızdan biridir. Döngüler ile birbirini tekrar eden işlemler için kullanılır. Yani ona örnekle yapalım. Daha iyi anlayacaksınızdır. For döngümüz şu şekilde for yazıyorsunuz. Tab tab dediğimiz zaman bize şablon otomatik açılıyor for döngüsü. Şimdi burada length dediğim yer eleman sayısı kadar. Bizim bir eleman sayısı belirtmediğimiz için biz buraya normal rakam da yazabiliriz. Yani buradaki length sayısı eleman sayısı kadar sıfır bizim i'cimiz, i'miz. İ eşittir sıfır diyor integer değerinde. Daha sonra i'ye bunu sıfıra atamış. Burada da atanan sıfırla i ile yirmi arasındaki değerleri kapsa diyor. Yani kısaca yirmiden küçük olan değerleri i'ye kadar, yani sıfıra kadar küçük olan değerleri kullanabilirsin demek istiyor. Şimdi biz bunun içerisinde if kullanabiliriz. Yani if'i de hem burada daha iyi pekiştirmek için if kullanmak istedim. Şimdi for döngümüzün şablonunu açtık. Length'ine yirmiyi verdik. If döngüsünü açtık. Burada şöyle bir şey yapalım. yirmiden küçük tek sayıları bulalım. Yani çift sayılarda bulabiliriz. Tek sayılarda yirmiden küçük olan, yani yirmiden sıfır ile yirmi arasındaki olan sayıların tek olanlarını ekrana yazdıralım. Bunun için integer i diyorum. Özür dilerim, integer i dememize gerek yok. Zaten integer yukarıda tanımlı. Burada i'miz, yani sürekli döneceği için bu i'miz bölü iki diyorum. Eşit eşittir bir. Bu bizim formülümüz. Yani buradaki gelen bütün değerleri tek tek yirmi, sıfır ile yirmi arasındaki bütün sayıları tek tek ikiye bölecek. Eşittir bir ise çift sayıdır. Tek, tek sayıdır olacak. Hemen bunu ekranımıza yazdıralım. Console readline dolar işareti kullanacağım. Bunu zaten kullanımını size bir önceki dersimizde göstermiştim. Tek sayı diyorum. Süslü parantezlerimi açıyorum. İçerisine i'yi veriyorum. İşlemi bitiriyorum. Şuraya bir de console Console readline. Ha. İşte hızlı yazmak isteyince hep böyle hata oluyor. Dedik. Programımızı çalıştıralım. Bakın bize ne yaptı? Tek sayı. Geldi. Bir de döndü. Böldü bunu. Eşitledi bire. Doğru. bir dedi. Geldi ikiye böldü. Eşitledi bire. üç dedi. Yani yirminin içerisinde olan bütün tek sayıları bize ekrana yazdırdı. Bunu şöyle de izah edebiliriz. Bir açalım programımızı. Bakın bize geliyor program. İ'ye ne atamış? Bir aşağı inersek daha iyi göreceğiz. Orada ona bastık. Tabii komple programı çalıştırdı. Şöyle geldik. Bak, bakalım. Şimdi i'ye sıfır atamış önce. Önce sıfıra geldi. Bakın burada i sıfır. Bölü iki dedi. Eşittir bire mi dedi. Bakın false, yani eşit değil dedi. Döndü. İ'ye bu sefer bir, bir numaralı sayı atamış olması lazım. Bakın i'yi bir yaptı. Geldi. Burada böldü, eşittir bire diye kontrol etti. Devam etti. Bakın geldi. Tekrar i bu sefer iki oldu. ikiye böldü. Eşit midir bire dedi. İçine hiç girmiyor bakın. Eşit değil çünkü bire. Devam etti. Şimdi i'miz üç oldu. Geldi, kontrolümüzü yapıyor. Girdi içerisine, baktı, kontrolümüzü yaptı. Evet, bire eşit dedi. Girdi, tek sayı olarak yazdı. Yani bu şekilde süreklilik arz eden bir döngüyü bunu tek tek elimizde yazacağım, yazmamız çok zor olacağı için direkt for döngüsü diye bir yapı oluşturulmuş. Bu for döngüsünden biz bu şekilde faydalanabiliriz. Gelin bir de arkadaşlar bir for döngüsü daha örneği yapalım. Burada tekrar for açıyorum. Tabii şu yukarıda i olduğu için for döngüsünde, çünkü aynı metodun içerisinde yazıyoruz. Bunları C olarak değiştiriyorum. Burada ne yapalım? Burada da alfabeyi yazdıralım. Bakın sıfıra geliyorum. Char değerinde char olacak. Çünkü e, tek karakter, tek parantez yazıyoruz. A diyorum. Buraya da geliyorum. Z diyorum. Yani A'dan Z'ye bana şeyleri yazdır. Bütün alfabeyi yazdır diyorum. Bunun için A ile Z'yi belirttim. For döngümde console diyorum. WriteLine diyorum. Hiçbir şey yapmadan, yani bir şey yazmama gerek yok. Şöyle C'yi içerisine atadım. Bakın ne olacak. Yazacak mı bakalım bizim için. Tabii şurada debug olduğu için durdu. Şu şekilde şunu bir kapatalım önce.
Tabii şuradaki char'ı değiştirmemiz, char olarak yapmamız lazım. Integer olarak. O yüzden şey yazdım. Integer değeri. Bakın, alfabetik olarak bize A, B, C, D diye A'dan Z'ye kadar kendi yazdı. Biz burada normalde A'yı da sadece Z'yi belirttik. Yani başlangıçta bitişi belirttik. Ama o bize bütün aradakileri yazdı. Çünkü string bir değer. String değil, char olarak geçiyor. Yani tek karakter olan. Ama alfabeyi biliyor programımız arka planda. Bize komple hepsini yazdı getirdi. For döngüleri de bu şekilde çalışıyor. Zaten dizilerde de bayağı bir örnek yapacağız. Zaten dizileri for'larla birleştireceğiz for döngüleriyle. Orada da bayağı örnek yapıp pekiştireceğiz for döngüsü. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.